Film 1982 yılında çocukların oyun oynayıp eğlendiği Freddy's Pizza restoranında her şeyin normal göründüğü bir ortamda başlıyor. Ancak tüm bu kaosun ortasında Charlotte adında bir kız en sevdiği animasyonik olan kuklanın ortaya çıkmasını beklemektedir. Beklerken yanına genç Vanessa yaklaşır ve onun masalarına davet eder. Charlotte onlarla birlikte oturduktan sonra sarı tavşan kostümü giymiş bir adamın her zamanki gibi yanlış şeyler yaptığını fark eder. Kurbanlarından birini yakaladı. Şaşıran Charlotte etrafındaki ebeveynlerden yardım ister ancak herkes kendi işleriyle meşgul olduğundan onu görmezden gelir. Bunun üzerine Charlotte çocuğu kendisi kurtarmaya karar verir. Restoranın arkasındaki karanlık bir sokağa gizlice girer ve William'ın çocuğu bayılttığını ve bulaşıkları yıkadığını görür. Charlotte sessizce çocuğa yaklaşmaya çalışır ancak William aniden ortadan kaybolur. Charlotte baygın haldeki çocuğu kucaklayıp kaçmaya çalışır ancak William bir bıçak kapıp çocuğu kucağında taşırken onu kovalar. Herkesin kendi işine baktığını gören Charlotte insanların ne olduğunu anlamaları için yüksek sesle çığlık atar. Çocuk uyanır ve ailesiyle bir araya gelirken herkes Charlotte'nin arkadan bıçaklandığını görür. Bir odaya düşer ve tam önlerinde ölür. Tam o sırada kukla onu kollarında tutarak belirdi. Bir zaman sonra soruşturma başlatılır ancak William sorumluluktan kaçar ve Charlotte'nin yasaklı bir alana girdiğini ve kazara yaralandığını iddia eder. Olay sanki hiçbir şey olmamış gibi geçiştiriliyor. Günümüzde Vanessa babasıyla ilgili kabuslar görmeye devam etmektedir. Ancak Mike'ın arkadaşlığında bir nebze olsun teselli bulmaktadır. Mike onu arayıp durumunu sorar ve daha sonra birlikte vakit geçirip geçiremeyeceklerini sorar. Arkadaşlarıyla görüşmeye devam ediyorlar ama aslında çok daha fazlasına dönüşmeye çok yakın oldukları da açık. Abby Mike'dan şüphelenmeye başlar ve okula gitmeden önce onun randevusuyla ilgili şakalar yapar. Jeremiah evi yeniden boyamak için gelir ve Mike'a Vanessa'dan uzak durmasını söyler. Çünkü onun garip olduğunu düşünmektedir. Mike Vanessa'yı savunur ve Abby'nin çok şey yaşadığını, bu yüzden onu her şeyden uzak tuttuğunu söyler. Otobüste Abby, Vanessa ve Sarı Tavşan'ın hikayesini anlatır ve tavşanın cesedinin hala Freddy'nin pizzacısında olduğunu söyler. Ancak diğer çocuklar ona inanmaz ve onun deli olduğunu düşünürler. Okulda robotik dersinde öğretmen herkese projelerini cuma gününe kadar bitirmeleri gerektiğini, aksi takdirde hepsinin başarısız olacağını söylüyor. Abby'den açıkça hoşlanmıyor, özellikle o ve ailesi. Animasyonikleri meşhur ettikten sonra ve okulun gerçek robotik öğrettiğine inandığından ona her zaman karşı çıkıyor. Abby'nin becerisini fark eden bir çocuk ona belki de animatronik arkadaşlarını kendisi tamir etmesi gerektiğini söyler ve bu da Abby'nin merakını uyandırır. O gece Mike Vanessa ile dışarı çıkmaya hazırlanır ve Abby'ye uslu durmasını söyler.
Abby animatronik arkadaşlarını ziyaret edip edemeyeceğini sorar ancak Mike reddeder. Onları yakında tamir edeceğine söz verir ve bu arada gerçek arkadaşlar edinmesini tavsiye eder. Üzgün olan Abby, Mike döndüğünde konuşacaklarını söylerken televizyonda bir korku filmi izliyor. Daha sonra Mike Vanessa'yı restoranda bekler, güzel bir elbiseyle geliyor ve bunun sıradan bir toplantı olmadığını anlatıyor. Kendini oyalamak için ders aldığını söylerken Mike ise Abby ve onun animatronik arkadaşlarıyla nasıl başa çıkacağını bilmediğini itiraf ediyor. Vanessa ona Abby'ye karşı dürüst olmasını söyler. Mike ayrıca Vanessa'nın hayalleri ve babası konusunda rahatlatmaya çalışır. O gece Mike eve döndüğünde Abby'nin gittiğini görür. Animatronik arkadaşlarını görmeye gittiğini söyleyen bir not bıraktı. Mike Freddy'nin yanına koşar ve Abby Mike'ın kendisine yalan söylediğini anlar. Onu mekanın ortasında bulurlar ve animatroniğin olmadığını fark ederler. Mike ruhların çoktan cennete gitmiş olabileceğini ima ederek gitmeleri gerektiğini söyler. Onu neşelendirmek için ona bir oyuncak teklif eder ve Abby gerçekçi ve etkileşimli bir oyuncak bulur ve onu saklamasına izin verir. Mike ayrılmadan önce Freddy'nin pizza dükkanında bir katil olduğunu iddia eden ve aranması gereken bir numara bırakan garip bir poster bulur. Bu sırada kendilerine hayalet avcısı diyen ve sahte belgeseller çeken bir grup çocuk Freddy's'e gelir. Liderleri Lisa buranın ilk ve muhtemelen en korkutucu yer olduğunu söylüyor. Kendileriyle iletişime geçen Michael isimli çocuk onları karşılar ve etrafı gezdirir. Freddy'nin ve diğer animatroniklerin farklı versiyonlarını gösterir. Lisa müzik duyar ve geride kalmayı seçer. Bu da ayrılmalarını gerektirir. Michael işlerin gidişatından memnun bir şekilde gülümsüyor. Lisa müzik odasına doğru girdiğinde Alex etrafta dolaşıyor. Lambada bir şey fark ediyor ve suya düşüyor. Lisa bir müzik kutusunun yanında büyük bir hediye kutusu bulur ve müziği kapatıp dinlemek için eğilir. Birdenbire kutu kendiliğinden açılır ve kukla dışarı fırlayarak onu korkutur. Gürültüyü duyan diğer animatronikler hareket etmeye başlar. Michael gülüyor ve bunun planının bir parçası olduğunu söylüyor. Rob bir animatronik tarafından saldırıya uğrar ve öldürülür. Suya düşen bir kuklayı gören çocuk yüzlercesinin saldırısına uğrar. Michael, Lisa'nın kukla varlığı tarafından ele geçirildiğini görür. Lisa Michael'a doğru hücum ederken Michael Freddy's'ten dışarı koşar ve dışarı çıktığında gülümser. Ertesi gün Abby yarışma için hazırladığı proje üzerinde çalışmaya çalışır. Ancak odaklanamaz ve bunun yerine animatronik arkadaşlarıyla iletişim kurmaya çalışır. Onları özler. Mike bunu fark eder ama ona bunları nasıl unutturacağını bilemez. Bu arada Vanessa Mike'ın tavsiyesine uyup bisiklet sürmeye çalışır ancak babasının görüntüleri onu rahatsız etmeye devam eder. Onu her yerde görüyor. Korkuya kapılan Vanessa antrenörün babası olduğunu düşünerek soyunma odasına gider ve silahı antrenörüne doğrultur. Vanessa dersten sonra korkusunu yenmeye çalışır ve babasının tüm eşyalarını onu düşünerek pencereleri kapatıyor. Kendisinin bir hayalini görür ve ona artık korkmadığını ve ona ihtiyacı olmadığını söyler. Ancak babası onu kovalar ve küçük Vanessa bir odaya kaçıp kendini kilitler. Babası onu aramaya başlar. Animatronik bir aletin harekete geçtiğini görür ve yakalanır. Babası ona her zaman kendisine ait olacağını söylüyor. Vanessa koşmaya devam ediyor ve aniden uyanmadan önce onu öldürdüğünü görüyor. O gece Abby uyurken Chica'dan yardım isteyen ve orijinal Freddy's pizzacısının adresini veren bir mesaj alır.
Abby gizlice dışarı çıkıp oraya gider. İçeri girdiğinde Chica aniden ortaya çıkana kadar ortalığın boş olduğunu görür. Abby mutlu bir şekilde onunla yeniden bir araya gelir. Birkaç gün sonra Vanessa Mike'ı ve Abby'yi aramak için Mike'ın evine gelir. Abby onu korkutmadan önce oyuncağı Abby'nin odasında bulur. Abby oyuncağın kendisini ilk konumdaki Chica ve diğerlerine götürdüğünü açıklıyor. Vanessa Mike'ı uyarmaya çalışır ancak Mike, Abby'nin kendisine verdiği radyodan bahsettiğini düşünerek uyarıyı dikkate almaz. Ancak Mike önemli bir şey açığa çıkarır. Gazetedeki numarayı aradı ve William'ın daha fazla kurbana saldırdığını öğrendi. Vanessa bunu gizli tutuyordu. Her ikisine de yardım etmeye çalıştığını söylüyor. Vanessa onun sorunlarını çözülmesi gereken bir şey olarak gördüğünü ve aralarında mesafe oluştuğunu düşünerek üzülür. Daha sonra Mike Abby'yi bilim fuarına bırakır ve hemen döneceğine söz verir. Ardından acilen bir yere doğru yola çıkar. Bu arada Vanessa eski Freddy'nin evine gider ve Charlotte'yi yani başlangıçtaki kızı tanıdığını söyler. Animatronikleri kontrol eden Charlotte Vanessa'ya kaçmalarını engelleyen bariyeri kaldıracağını söyler. Vanessa Charlotte'nin Lisa'nın bedenini kullandığını ve onun peşine düştüğünü fark eder. Yarışmaya Abby katılır ancak öğretmen bilerek robotunu kırar. Kalbi kırılan Abby animatroniklere geri döner ve Chica'ya onları anlatır. Chica onun projesinin kendisi olmayı teklif eder ancak öncelikle Abby'nin bariyeri etkisiz hale getirmesi ve onları serbest bırakacak gizli kodu yazması gerekmektedir. Bu sırada Charlotte Vanessa'yı yakalar ve Abby'nin güvenlik karşısında şifreyi açıklamasını ister. Vanessa pes ediyor, Abby kodu girerek animatronikleri serbest bırakıyor. Chica taksiyle Abby'nin okuluna gider. Mike Charlotte'nin babasını ziyaret eder ve babası kızını öldürüldüğünden şüphelendiğini ve delil topladığını söyler. Mike Freddy's'teki nehir gezilerini öğrenir. Geriye sadece orijinal yerinde bir tane kaldı. Okulu arar ve Abby'nin orada olmadığını öğrenir. Adam gitmeye hazırlanırken Charlotte'nin uyumak için kullandığı müzik kutusunu ona verir. Bu daha sonra önemli olacak bir şeydir. Mike Freddy'nin pizzacısına koşar ve Charlotte'nin de dahil olmak üzere her yerde bozuk animatronikler bulur. Abby okulda Chica'yı yarışmaya getirir. Öğretmen kıyafetin içinde birinin olduğunu düşünür ve onu diskalifiye eder. Anahtarlığını almak için geri döndüğünde bir ses duyar ve Chica onu odanın içine sürükler. Öğretmen kaçmaya çalışır ancak başaramaz ve Chica onu öldürür. Mike orijinal Freddy's pizzacısına ulaştığında Vanessa'nın bağlı olduğunu görür. Ona Charlotte'nin orada olduğunu söyler. Mike Charlotte'nin kontrolünü devre dışı bırakmak için kalır ve ayrı yollardan güvenlik odasına doğru giderler. Vanessa Charlotte'nin son günlerinde ne kadar öfkeli olduğunu ve onu sadece müzik kutusunu sakinleştirebileceğini anlatıyor. Mike'ın bir tane olduğunu söylüyor. Suya düşer ve bir animatronikten kıl payı kurtulur. Vanessa bazı animatroniklerin Charlotte'nin öldüğü gün onu görmezden gelen ebeveynlere hedef aldığını açıkladı. Geri kalanını kendisi hallederken ona Abby'yi bulmasını söyler. Abby Chica ile yarışmayı kazanır. Bu arada Withered animatronikler harekete geçiyor. Mike Freddy'nin yerini bulur ve Vanessa ile iletişime geçer. Ancak kısa süre sonra o sesler onu bastırır ve iletişim kesilir. Vanessa'nın arabasına bir animatronik saldırır ve onu kaza yapmasına neden olur. Kaçıp anne ve babasının evine gider ve onları zamanında kurtarır. Charlotte planlarını fark edince Mike'a saldırmak için daha fazla Withered Harekete geçirir. Bunları etkisiz hale getirmeyi başarır. Vanessa'yı arayıp her şeyi devre dışı bıraktığını söyler ancak evinde aktif bir nokta görüp oraya koşar. Artık Chica'nın bedeninde olan Charlotte yeniden bağ kuruyor. Charlotte Abby'yi kaçırır, Vanessa'nın arabası bozulur ancak Jeremiah gelir ve onu Mike'ın evine götürür. Vanessa yardım etmeye çalışır ancak Charlotte'nin Abby'ye musallat olduğunu keşfeder. Charlotte kendisini serbest bırakması için ikna etmeye çalışır ta ki Mike gelip müzik kutusunu kullanarak Charlotte'yi püskürtüp Abby ve Vanessa'yı kurtarana kadar onunla mücadele eder. Michael gelir ve Vanessa'nın kardeşi Michael Afton olduğunu ve babasının mirasını sürdürmeyi planladığını söyler. Aniden önceki filmden gelen animatronikler ortaya çıkar ve Michael'ın animatroniklerini yok ederler. Mike daha önce yardım istemek için diğer yere gitmişti ve onlar da onları kurtarmaya gelmişti. Freddy ve Chica diğerlerine karşı savaşmaya yardım ettiler ve tüm animatronikler sistemler arızalanmaya başlar ve kapanır. Michael kaçmaya çalışır ancak Jeremiah tarafından yere serilir. Gitmeden önce Mike'a artık gittikleri için serbest bırakılacağı konusunda uyarıda bulunurlar. Ancak Mike bunun ne anlama geldiğini anlamaz. Mike Abby'yi alıp Vanessa'dan uzaklaşır. Çünkü tüm sırlarından sonra ona artık güvenmemektedir. Charlotte'nin ruhu tarafından kimsenin fark etmediği bir şekilde ele geçirilen savunmasız bir aile yalnız.